Selam arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok da farklı değil işte abi. Her video çok farklı diyorum değil ya.
Amına kodum değil.
Ne yapıyorsunuz lan burada? İşiniz var.
Sen kimsin lan?
Ee?
Sen kimsin lan? Oğlum
Ben orospu.
Siz kimsiniz lan?
çıkar lan kulaklığı. Oğlum adam mısın lan?
Sen adam mısın? Amına kodumu piç.
Böyle bir kurgu bir şey yapmak istedik.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Can'la bir vs bir zamanı. Can'la bugün bir vs bir atıyoruz.
Eee! Geçmeyin.
Bugün Can'la bir vs bir maç yapacağız. Rövanş maçı, intikam zamanı.
İntikam güzel şey.
Ve bugün ben sana bir iddia koyuyorum. Eğer beni yenersen, çok ciddiyim bu arada. Şaka değil ya.
Şu an şakanın sırası değil.
Kurgu değil, beş bin lira senin. Çok kazanırsan nakit cash burada eline vereceğim. beş bin lira. Ciddiyim bu arada ha. Video, video falan oynamıyorum şu an ya.
Şaka değil değil mi?
Vallahi şaka değil.
Bir sana kanal şakası yaptım.
Mert Günok nasıldı sence? Mükemmel bir performans.
Günok harika bir kaleci. Başarılar denen
Ne diyecektim ha, unuttum ya.
son anda kurtardı. Mert Günok.
Arada sırada makara yapıyoruz.
Hakkınızı helal edin.
Şu anda bir vs bir maçımıza geçiyoruz. Ondan önce kalecimiz küçük yıldızımız Batuhan. Yine Neuer'imiz, küçük Neuer'imiz Batuhan olacak kalede. Evet geçiyoruz, hadi bakalım. Bir alkış.
Hadi.
Evet Can Memphis Depay'ı tak... Bak Memphis Depay falan demeyin bana abi. Adam bize demiş ki cumartesi günü görüşürüz. Gel kanka görüşelim.
Gel amına koyayım.
Can maç beşte bitecek.
Tamam.
Kaç kaç biter?
beş sıfır yeneceğimi düşünüyorum arkadaş.
beş sıfır yeneceğini düşünüyorsun. O zaman geçiyoruz hadi. Ben şu anda yoruldum, çok yoruldum. Kendini fazla yorma Can istersen. Çok koşuyor Can şu an. Ama bitecek birazdan. Arada hava çok sıcak ve bu arada biz artık içerik üretiyoruz haftada iki defa. Video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Seken topla gol olsun mu?
Olsun olsun.
Neymar.
Beni almadın anası.
Oğlum olmuyor ya.
Olmuyor. Olmuyor.
Uzaktan vuruyor, uzaktan, yakından vursana. Oy.
Wow.
Can uzaktan şanslı ama atamıyor, yakından atması lazım. Ah be, sekse gole. Can çok iyi bindiriyor bu arada ha. Neymar.
Papisi Tepo.
Ah.
Hollanda.
Tüh be.
Kanka Hollanda diyor bu arada.
Hayırdır ya bunu?
Oğlum Hollanda Hollanda hayırdır lan?
Jason.
Bir tane Serkosu İrfan Can Kahveci.
Oy.
Hayır.
Neymar. Neymar. Oh, oh, bravo kale. Can şu an kendi kendine yiyor bence yani, yoruluyor. Yoruldu mu Can? Yok diyor kanka.
Ananı s**.
Sanki ruhum çıktı canımdan.
I'm sorry ya.
I'm sorry got
Bir daha versene.
I'm sorry ya.
Bir daha bir daha.
I'm sorry ha?
Daha demin kafama bir cisim geldi. Topmuş. Beyin kanaması yaşadım bu sıcakta zaten ama devam ediyoruz iyi. Devam. Devam. Kaç kaç mı? bir bir mi bir sıfır mı? Aa! İncesini attı Neymar. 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 Aa! Aa! Oğlum bu nasıl video? Her yerim yaralandı ya.
Yeah!
Taca gitti top.
Oy. Oy.
Neymar. İnceyi gördün mü orada inceyi? Öyle bir ince yok kanka. Gördün mü?
Gördüm.
beş çıkardı bak.
Hop bak.
Zaten attığı çalımın koyması gerekiyordu yani. Hop bakkala gittim ben, yapacak bir şey yok.
iki bin yirmi birde seni hatırlayacağız. Göztepe maçında Gezal.
Bir anda şu anda yağmur yağıyor. Üç korner bir penaltıya girdik çok yorulduğumuz için. Oğlum bu ne lan? Hava çok sıcak ama yağmur yağıyor. Geçiyoruz haydi.
Oy.
Çok güzel gol attı.
Bravo hocam, güzel.
Oha be. Nasıl tuttum be? Neymar. İçeride hocam.
Dışarıda dışarıda.
Bravo kale, bravo. Başlat gel. Çok iyisin Batu. Neymar. Neymar. Lan be, artistik yaptım ya. Hey. Korner iki. üç üç. Dönüyoruz.
Öyle olmuyor hocam ya. Ben zaten hep çok yaralandım. Küredem Rabbime sıkarım o kalbine.
Can geldi, harika geldi Can. Can koşuyor gidiyor Can.
Oha top yola çıktı.
Güzeldi.
Penaltı hocam.
Ha doğru lan, evet üç korner penaltı demiştik. Penaltı.
Nasıl kaçırdım ya?
Ya ben bunu nasıl yiyorum? Ronaldo. Attığı son penaltıyı kaçırmıştı ancak penaltılarda güzel bir gol attı. Ronaldo ya adam. Yapacak bir şey yok ama ben atacağım hadi. Ronaldo. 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 Ve gol. Cristiano Ronaldo. Atarsan bitiyor. Ayağım gitti. Neymar. Ne?
O taban hocam taban.
Meri. Vay vay. Medem'e sanki yani. Çok şey vurdu lan.
Oyna oyna oyna.
Can. Can Şov.
Altıya mı uzadı?
Sen diyorum ki at beş kat demese atmayacaktı ha. Hoca. Bu arada çok yorucu ya. Cidden çok yorucu. Daha demin yağmur var, şimdi sıcak var. Hava da bir ama çok yorulduk yani biz. Evet Can üçüncü kornerini attı ama ben kullanmak istemiyorum. Çünkü yani e, kullanırsam penaltı, penaltılarla maç almış gibi olacağım. O yüzden gerek yok. Devam ediyoruz. Ronaldo. Ronaldo.
Var değil mi?
Ronaldo. Gitti diyor.
Yarrak gibi siktir senin kalecinin amına koyayım ya.
Ben topa koşmuyorum bile ama.
Ya siktir. Yapıyorsun amına koyayım ya.
Topa vur o zaman.
Siktir. Aynen kardeşim.
Arkandayım lan.
Arkandayım lan.
Evet. Oy.
Suyu fırlattık.
Can şu an çok üzgün. Onun yanına gitmeyelim. Neyse. Şimdi son challenge'ımız penaltı yapacağız ve finish.
Öbür maçta da yaptın ama. Öbür maçta da yaptın kanka.
Gibi o.
Öbür maçta da yaptı. B S'de de yaptı bak. Mami'ye saldın. Aynen.
Can çok sinirli şu anda.
Koyacağım.
Koyacağız, geçeceğiz inşallah.
Mahalle maçının intikamını al o zaman Batuhan'dan.
Tamam. Gömeceğim onu kaleye.
Evet Can, son olarak senle beşer tane penaltı atacağız.
Tamam.
Maçı kaybettim, hadi bunu kazan. Geçelim mi?
Tamam.
Hadi geçiyoruz.
Olur.
Arkadaşlar Can bana sallamış.
Demek ki doğru yoldayım.
Ay.
Oy! Batuhan! Can gel.
Cristiano gel.
Haydi bakalım patlayacağım.
Sizleri seviyorum. Oh.
Oy!
<laughs>
İnanılmaz. İnanılmaz pozisyon kaçıyor. O. Spice no.
Buraya kadar anladınız mı?
Daha demin anamacı küfür ettim çocuğa.
Burak da eziliyor.
Ronaldo ikide iki kaçtı ya. Hocam çocuk böyle bir şey yapıyor ya. Oy, süper penaltı, güzel.
O ben seni top tutuyorum. Sen bana niye sallıyorsun?
Ronaldo. Abi nerede?
Ne alaka şimdi?
Abanamıyorum kanka çocuğa, anladın mı? Ne yapayım yani, vuramıyorum ki.
Nikat geliyor. Oh. Vedat Muriç geliyor arkadaşlar. Vedat Muriç. Vedat Muriç. Monaco.
Şimdi izleyin, Panenka geliyor. Ronaldo.
Oy! Klasını konuşturuyor Burak Bulut.
Bu gol bana yeter. Atarsan kazanıyorsun.
Tamam.
Hadi Batu. Baktı kameraya, bir de kaleye baktı. Kapattı gözünü, açtı Can. Dua ediyor şu anda. Can geliyor. Can ve bitti. Burada bitti diyor Can.
Fatih Kimi Gomis.
Alkışlar alkış.
Bravo.
Sağ olun, teşekkürler. Türkiye.
Evet Can, e, güzel maç oldu.
Çok güzeldi.
E, penaltıyı sen aldın. bir vs bir ben aldım. Ben son kez penaltı atmak istiyorum.
Tabii ki.
Bu Can senin için lan. Zaten ben bugün anlamadım.
Abi ben anlamadım.
Yani ayaklarım evde mi kaldı? Evde mi unuttum bilmiyorum ama. Neyse son penaltıyı atmak istiyorum, haydi.
Canı forma yapıyor.
Doblocu köpeği.
Göz kamar.
Hoppa.
Ananın amına koyayım.
Ya.
Sen beni her gece efkarı.
Gel bitiriyoruz gel. Aa, öldüm lan.
Dolandırıldım la.
Arkadaşlar bir güzel videonun daha sonuna geldik.
Bayılıyordum ama.
Umarım sizler de bizim kadar eğlenmişsinizdir. Bu videoda bana konuk olan Can ve Batuhan'a çok teşekkür ediyorum. Herkese sağlık.
Oh my god.
Neyse bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bye.